Allah'ım, bu mübarek cuma gününde bizleri affına mazhar olan kullarından eyle. Kalplerimizi kin, nefret ve kıskançlıktan arındır. Sevgiyle, sabırla ve hikmetle doldur. Gönlümüze huzur, bedenimize sağlık, ailemize birlik ve dirlik nasip eyle. Hakk'ın razı olduğu yolda sebat etmeyi bizlere kolaylaştır. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim! Bizi doğru yolda sabit kıl. Dualarımızı kabul buyur. Sıkıntılarımızı gider. Rızkımızı helalinden ve bolca ver. Sevdiklerimizi koru. Kaybettiklerimize rahmet et. Bu cuma hürmetine kalbimize umut, ruhumuza dirlik, ömrümüze bereket ihsan eyle. Amin.